Merhabalar, Fair Play'e hoş geldiniz. Fair Play'de bu hafta okçuluk sporu konuşacağız. Dünya Okçuluk Federasyonu tarafından dünyanın en iyi okçusu seçilen, Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunları'nda dördüncü olan milli gururumuz Yasemin Ecem Anagöz bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Başarılarından bahsetmişken <clears throat> madalyalarını saysam herhalde program sabaha kadar sürer. <laughs> Evet. E, milli gururumuzsun, olimpiyatlarda e, ülkemizi temsil ettin. Birçok dünya şampiyonası ve Avrupa şampiyonasında başarılara imza attın. E, gerçekten büyük gurur. E, Yasemin, e, öncelikle e, spor kamuoyunda gündemde yer alan e, senin e, kariyerinle ilgili yaşanan gelişmeleri e, bizzat yakından takip ediyoruz. E, maalesef e, istemediğimiz e, hadiseler gerçekleşti bu süreçte. Öncelikle buradan e, izleyicilerimiz, e, bizi takip edenler ve e, spor kamuoyunu biraz aydınlatmak için bir girizgah yapalım mı? Ne dersin?
Tabii, yapalım.
Hı hı. E, yani Okçuluk Federasyonu bir açıklamada bulundu. Hemen akabinde sen kendi kişisel sosyal medyandan açıklama yaptın. Konuya hemen giriyoruz ama e, malum gündemden dolayı e, ilk böyle bir giriş yapalım dedik. Bu konuda bizi aydınlatır mısın?
Hı hı.
Çok merak ediyoruz.
Aslında çok karışık bir konu gerçekten. Şöyle, ben geçtiğimiz sene zaten milli takımın en eski sporcularından biriyim. on iki senedir iki bin on üç yılından beri oradayım. Çok da yoğun bir sistemimiz var. İki olimpiyata katıldım. Aldığım uluslararası başarıları zaten saymakla bitmez dediğiniz gibi.
Evet.
Ee, sonrasında ben geçtiğimiz sene bir, sen, bir sezonluk mental olarak bir ara vermek istedim. Yani zaten kulübüm Göztepe, hani köklü sağlam bir kulüp.
Hı hı.
Bana her türlü antrenman desteğini de sağ olsunlar verdiler. Dedim ben kulübümde antrenman yapıp kendimi birazcık da aileme de çok düşkünüm. Bir, bir sene de ailemle bir vakit geçireyim. Çünkü gerçekten ne kadar yoğun çalıştığımızı biliyorsunuz.
Evet.
Ee, günde on iki saat antrenman yapıyoruz. Ailemize bazen telefonda konuşacak vaktimiz olmuyor.
Hı hı.
Yorgunluktan hani uyuyup kalıyoruz.
Çok fedakarlık yapıyorsunuz.
Evet. Ha, bunlardan hiçbir zaman şikayetçi değilim.
Hı hı.
Bunlar olması gereken şeyler sporda ama her insanın bir noktada ben yoruldum.
Hı hı.
Yani bu fiziksel bir yorgunluk değil. Fiziksel yorgunlukta yatar uyursun, masaj yaptırırsın geçer.
Mental olarak da. Hı hı. Hı hı.
Ama mental yorgunluk gerçekten öyle e, hadi işte yaparsın, başarırsın, bir iki motivasyon videosu izleyin falan öyle geçen bir şey değil. Ve profesyonel sporcuların çok yaşadığı bir durum aslında bu.
Ben de bunu dile getirdim.
Hı hı.
E, bir sene dedim böyle bir ara vermek istiyorum. E, tamam dediler, dilekçemi yazdım. E, işte kişisel sebeplerimden dolayı bu şekilde yaz dediler. Onlar ne dediyse o şekilde yazdım dilekçemi de. E, sonrasında işte ben yine antrenmanlarıma devam ettim. E, maddi manevi yatırım yaptım kendime.
Evet.
Burada işte kendi özel hocalarım var çalıştım.
Hı hı.
Ankara'da var hocalarım. E, onlarla çalışmaya devam ettim. Ki nitekim performansımı da yükselttim. Mental olarak da ailemle vakit geçirmek iyi geldi. Çünkü okçuluk çok mental bir spor zaten. E, fiziksel olarak her şeyim zaten yerinde benim. E, kendimi de geliştirdim. Sonrasında sene içerisinde bizim üç tane yarışmamız oluyor Türkiye Şampiyonası. O Türkiye Şampiyonalarında ilk sekize girmek gerekiyor ki milli takım seçmesine katılmaya hak kazanalım. E, ben de gittiğim her yarışmada madalya aldım. Son yarışmada da Türkiye ikincisi oldum.
Bütün kriterleri sağlıyorsunuz.
<clears throat> Bütün kriterleri sağlıyorum. E, sonrasında işte şey kararı açıklandı.
Hı hı.
Milli takıma herhangi bir sebeple katılamayan sporcular bundan sonra yapılacak olan milli takım seçmelerine katılamayacaktır şeklinde böyle.
Hı hı. Böyle bir madde eklendi.
Aynen. Yani bin dokuz yüz altmış iki yılında kurulmuş bir federasyon hiçbir şekilde böyle bir karar bu zamana, bu tarihte almamış, alınmamış bir karar.
Hı hı.
Böyle bir karar aldılar. Ee, yani resmen Yasemin Anagöz milli takıma giremez adı altına alınmış bir karar bu.
Hı hı.
Çünkü başka böyle bir durumda olan yok.
İlk kez böyle bir şey gerçekleşti, yaşandı.
Evet. Yani benim durumuma gelen kişiler genelde ben okçuluğu bırakıyorum diyor.
Hı hı.
Bırakıyor, hayatına bakıyor, şey yapıyor.
Hı hı.
Ben spor kariyerim daha uzun senelerce sürsün, ülkeme daha çok madalya getirebileyim ve o hani böyle bir bıkmışlık, yıpranmışlık olur ya spordan.
Hı hı.
O şeyi yaşamayayım diye olimpiyatlardan bir sene önce bu kararı vermişken şu an benim spor hayatımı bu şekilde bitirdiler. Onun sonrasında e, yine aynı yazının içinde şöyle bir kural getirdiler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, sadece büyük kadınlar kategorisinde, erkeklerde, makaralı yaylarda veya paralimpiklerde böyle bir kural yok.
Hı hı.
yirmi bir yaşından büyük kadın sporcular milli takıma katılamayacaktır.
Bu da sonradan eklendi.
Aynen, bu da sonradan eklendi. Zaten olimpiyat yaş ortalaması yirmi beş. Olimpiyat madalya ortalaması. Olimpiyatlarda ben kırk iki yaşında, Avrupa oyunlarında kırk sekiz yaşında insanlarla da yarıştım. Okçuluk.
Olimpiyatlarda değil mi? Aynı şekilde o okçulukta var yani farklı yaş.
Evet evet. Okçulukta zaten hani işte fiziğiniz, yani gücünüz el verdiği sürece, sağlığınız el verdiği sürece elli yaşına kadar ok atıp performansla gösterebilirsiniz.
Hı hı.
Okçuluk böyle bir spor yani.
Evet.
E, yirmi bir yaş kuralı zaten <laughs> yani bunu e, nasıl açıklanabilir hiçbir şey yok.
Hı hı.
Şöyle bir açıklama oluyor tabii. E, kuralda şu yazıyor. İlk beşe giremeyen, yani te, Türkiye sıralamasında ilk beşe giremeyen sporcular alttaki beş kişi yirmi bir yaşından küçük olmak zorunda.
Hı hı.
O ilk beşe bakıyorsunuz. O ilk beş sırada zaten şöyle oluyor. E, milli, ben milli takımda olduğum dönemde de Türkiye şampiyonalarıyla uluslararası yarışmalar bazen birbiriyle çakışıyordu.
Hı hı.
Sonra dediler ki e, böyle bir sistem getirelim.
Sistemde de gittiğimiz uluslararası yarışmalarda eğer başarılı olursak bize ek puan veriyorlardı ki yani Türkiye şampiyonasını kaçırdığımızda bir dahaki senemizi etkilemesin diye.
Hı hı.
Bu gayet makul bir kural. Ancak herhangi bir madalya almadığın halde veya ilk sekize kalmak olur, ne bileyim herhangi bir elde tutulur bir şey olmadığı halde sadece ayak bastığın için oraya kimseye yüz puan, elli puan neyse verilmiyordu.
Hı hı.
Benim, ben zaten e, en son dördüncüydüm Türkiye sıralamasında. Sadece Türkiye'de yarıştığım üç yarışmayla. Sonrasında e, ek puanları getirdiler diğer sporculara. O ek puanlarda işte dediğim gibi ayak bastıkları için e, hani başarı alındı mı hatırlamıyorum ben açıkçası.
Evet.
E, öyle olduğu için de otomatik olarak benim üstüme geçmiş oldular.
Hı hı.
E, bu yeni çıkan kural sayesinde hem yine ülkemiz adına son Avrupa şampiyonluğunu alan sporcu var. Hem onun e, milli takım kariyeri bitmiş oldu.
Hı hı.
E, olimpiyat senesinde milli takıma alınmamış oldu. Hem beni de bu şekilde ikinci bir kuralla da egale ettiler. Şu an hani eksiksiz bir şekilde olay böyle.
Evet, süreci biz de yakından takip ettik. E, açıkçası <clears throat> büyük bir hayret ve şaşkınlıkla izledik. E, gelişmeleri takip ettik. Hem federasyon açıklamaları hem e, senin açıklamalarını da e, gördük. Burada tabii büyük bir e, haksızlık, adaletsizlik de var. E, kazandığın madalyalarla gerçekten Türkiye'nin büyük gururu oldun. E, birçok madalya elde ettin. E, ülkemizin e, göğsünü kabarttın. E, gerçekten e, hem Göztepe Spor Kulübü'nün sporcusu olarak hem milli sporcu olarak da çalışmalara devam ediyordun iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'na. Yarım kalan bir hikayem vardı esasında iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda dördüncü olmuştun. E, o e, yarım kalan hikayeni madalya ile e, tamamlamak istiyordun. Fakat maalesef e, istemediğimiz e, hadiseler gerçekleşti, olaylar yaşandı. E, peki e, durum aslında iyi özetledin süreci, federasyonun tutumlu yaklaşımı ama bizim merak ettiğimiz spor severlerin, e, Türkiye spor kamuoyunun merak ettiği, e, federasyon bu durumu neden olumsuz karşıladı? Neden böyle bir tavır sergiledi açıkçası? Yani şunu biliyoruz, evet, son dönemlerde basketbolda da aynı şekilde e, Cedi Osman federasyona bir e, buna benzer bir olay yaşadı. E, yine spor kamuoyunun önüne atıldı. E, veyahut da senden önce de hani buna nadir rastlanan bir olay ama bu tarz şeyler yani ufak ufak yaşanmıştı. Açıkçası sende neden federasyon böyle yaklaştı bunu merak ediyoruz. Ne dersin?
Açıkçası ben de merak ediyorum.
Hı hı.
Çünkü bu zamana kadar bir disiplin suçum da olmadı.
Hı hı.
Veya gittiğimiz her yerde beni örnek gösterdiler. İşte hem konuşma tavrım olsun, öğrendiğim diller, kendimi geliştirmem olsun, spor içinde de, spor saha dışında da hep örnek gösterdikleri bir sporcu oldum.
Hı hı.
Yani şimdisinde işte onların bir sistemi var ve ben o sisteme karşı geldim. Hani bu sistemden çıkmak istedim gibi bir e, amatörce bir algıları oluştuğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı.
Onlardan gelen bir şey yok açıkçası.
Yani bütün kriterleri sağlıyorsun.
Ben evet.
Ee, ülke şampiyonlukları olsun, uluslararası arenalardaki elde ettiğin başarılar, bir yaş sınırı da yok anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Hani e, doğal olarak insanlarda öyle bir algı oluştu. Acaba neden Yasemin Ecem Anagöz milli takımı değil, neden çağrılmadı? E, ya da farklı bir olay mı oldu? Hani dediğiniz gibi disiplin e, suçu da yok.
Ya bu tamamıyla kişisel kin ve egolarından ötürü olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben e, şunu da altını çizmek, çizmek istiyorum. Milli takım okçuluktaki seçim, seçmeleri işte basketbol, voleybol tarzı hocaların evet hani sen gel performansa dayalı öyle seçtiği bir branş değil.
Hı hı. Değil.
Bizde belli bir puan kategorisi var. İşte o puanda sıralamayı tutturursan milli takıma seçiliyorsun. Yani her şey matematik üstüne olan bir şey. Ben o yüzden hakkım olmayan bir şey talep etmiyorum. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak her şeyi geçtim. Ben hiç olimpiyata da gidememiş olabilirdim. Avrupa şampiyonu, dünya ikincisi, rekortmen olmayabilirdim.
Hı hı.
Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak benim istediğim şey hakkım. Yani ben kimseye ben Avrupa şampiyonuyum, beni alacaksınız böyle bir tavrım zaten yok.
Değil. Hakkını arıyorsun. Şu an bir hak arayışı var.
Ben kendimi sıradan bir vatandaş olarak hakkımı arayan, başka insanlara da ses olan aynı zamanda.
Hı hı.
Bunu tek yaşayan dediğiniz gibi ben değilim.
Hı hı.
Maalesef işte benim bu şeyim ruhumda mı var artık bilmiyorum.
Hı hı.
Bu aktivistliğim şeyim. Ses çıkaran bir tek ben olduğum için aslında şu an benim hikayem konuşuluyor. Ardında aslında çok fazla insan var ve hepsi ya hani bununla mı uğraşacağım veya belki benim kadar başarılı olmadıkları için yani sesinin duyurmasının daha zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hepsine hak veriyorum gerçekten. Ben de kolay bir mücadeleye girmedim. Hala e, beni destekleyen insanların tehdit edildiği, odalara çekildiği falan böyle bir e, teşkilatlanmanın ardından hala daha ona rağmen beni destekleyen bu kadar çok insan var.
Evet. Hı hı. Evet, zor bir süreç senin için açıkçası, e, psikolojik açıdan da, çünkü e, kariyerinde birçok başarıların var, madalyaların var. Önünde esasında birçok olimpiyat vardı baktığımızda.
Evet.
E, daha birçok yarışmaya katılacaktın. E, fakat e, bir yandan da evet, ülkemizin öncüsü oldun aslında. Okçuluk dediğimizde hemen Yasemin Ecem Anagöz, Mete Gazoz canlanır insanlarda. E, fakat şunu da e, sormak istiyorum. E, süreci takip ediyoruz. Bildiğim kadarıyla yasal e, yollara başvurdun.
Hı hı.
E, tekrardan milli takıma geri dönme durumu var mı?
Yani hukuksal olarak avukatımın söylediği şu an e, bir iptal kararına başvurduk. Bu karar eğer iptal edilirse, tabii ben yine başka oyunlarda olacağını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
E, iptal edilirse oraya katılmak benim yasal hakkım olacak.
Hakkınız. Hı hı.
Ama ben de bir şey diyemiyorum çünkü her an her şeyi bekliyorum yani.
Yani federasyondan da bir özür dileme, bir şey durumu olabilir o zaman.
Şaşırmam.
Yani eğer öz eleştiri verme, hatalarını kabul etme durumu e, olduğu takdirde siz tekrardan milli takıma yarışmalara katılabilirsiniz.
Yani aslında öyle olması <laughs> gerekiyor ama evet ne olur ben bilmiyorum açıkçası.
Değil mi? Olması gereken bu aslında. Yani sonuçta e, öz eleştiri vermek bir erdemlilik. E, federasyonlar, kurumlar hata da yapabilir. E, eğer bu hatalarını kabul ederse e, hı hı, olabilir.
Tabii ki de insanız yani. Ben bu zamana kadar hep hepsini gerçekten sevdim ve saygı duydum.
Yönetimde de. Hı hı. Hı hı.
Şaşkınım beni düşmanlaştırmalarına ve bu kadar başkalaştırmalarına. Ha, madem öyle, ben de o zaman hani yanımda olan insanlarla hayatıma devam ederim.
Hı hı.
Yani ben kendime çok güveniyorum şey olarak. Yani ben okçuluk olmasa da yine bir şey olurdum.
Hı hı.
Çünkü ben özverili, çalışkan, dürüst, ilkeleri olan bir insanım.
Evet.
Ben hani hangi işi yaparsam yapayım en iyi şekilde yaparım.
Hı hı. Bu konuda ama e, spor otoriteleri de benim konuştuğum, görüştüğüm kişiler senin sürecinde hep spor yazarlarıyla konuştuğum, görüştüğüm süreci takip edenlerden duruşundan e, ödün vermediği için, taviz vermediği için seni çok takdir ettiler açıkçası.
Sağ olsunlar.
Özellikle olimpiyat sporlarına kafa yoran, e, makaleler yazan insanlarla konuştuğumda da Milli Olimpiyat Komitesi'nde de oldu, başka yerlerde de e, o sporcu karakterinden, e, kendi duruşundan hiçbir zaman taviz vermedin. Bu konuda gerçekten e, duruşunu sergilediğini takdir e, ediyoruz yani.
Sağ olun.
E, peki şunu da e, sormak istiyorum. E, bu milli takıma çağrılmama durumundan sonra Göztepe Spor Kulübü de seni her zaman destekledi, yanında durdu. Hatta futbol maçlarında bile pankartlar asıldı. Taraftar grupları da tezahüratlarda bulundu. E, bu bağlamda e, sarı kırmızı taraftarların için e, neler söylemek istersin? Bir mesaj vermek ister misin?
Ya gerçekten zaten Mehmet abim ve ekibi, işte Göztepe'nin taraftar kadrosu olsun.
Hı hı. Hı hı.
Görüşebildiklerimle de görüştüm hepsiyle. İşte maçta da inşallah görüşeceğiz. Yani benim için gerçekten tüylerim diken diken oldu.
Hı hı.
Paha biçilemez bir duygu bu. Yani bu onur, bu gurur insanlar tarafından e, desteklenmek. Yani dedim ki abi dedim çok teşekkür ederim o kadar şey yaptınız. Ne teşekkürü kardeşim, biz bir aileyiz dedi.
Evet.
Ve ben Göztepe'li olan bağım benim e, böyle kışın, e, o zaman kendi evim vardı Antalya'dayken, o evde kalıyordum.
Hı hı.
Evimin de doğalgazı yoktu. E, böyle çok soğuktu. Antalya'da evler şey ısıtmalı, e, güneş ısıtmalı.
Hı hı.
E, antrenmandan gelirdim böyle yağmurda ıslanmışım. Bütün hafta e, cumartesi veya pazar, o zaman Süper Lig'deydik. Şeyin heyecanlı, Göztepe'nin maçı var. O böyle küçük sobamla benim bütün haftamı neşelendiren şey Göztepe'nin maçını izlemekti. Göztepe'yle bağım o yüzden böyle hani yalnız hissettiğimde hep Göztepe'ye sarıldım.
Hı hı.
Göztepe'ye böyle bağlandım gibi hissettim. Ve böyle bir noktada gerçekten e, büyük bir otoriteye karşı gelen bir sporcu olarak görünerekten insanların beni destek, desteklerken korktuğunu gördüm ve Göztepe taraftarının, kulübüm olsun, taraftarı olsun, destekleri benim için gerçekten hayatımdaki böyle en anlamlı şeylerden biri oldu.
Hı hı.
Hepsine buradan da kesinlikle evet.
Hala da destekliyorlar. Her maçta yanında duruyorlar. Hı hı.
Hala yani hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İyi ki böyle bir ailenin üyesiyim. Eskiden ben de taraftardım. Artık kale arkasından izlerim maçları da zaten.
Evet. Koyu bir Göztepe'lisin anladığım kadarıyla.
Sonrasında okçuluk branşını açmasıyla Göztepe'nin, yani taraftarı olduğum bir kulübün sporcusu olmak da benim için çok ayrı bir gurur oldu.
Hı hı. Hı. O zaman sarı kırmızı renkleri olan aidiyetinin bağlılığının buradan geliyor anladığım kadarıyla.
Evet, yani İzmirliysen Göztepe'lisin ya zaten, evet aynen öyle.
O kulübe olan aşkın. Hı hı. Tutkun oradan geliyor herhalde. Sevdan oradan geliyor değil mi? E, süper, harika.
Kesinlikle çok çok şanslıyım Göztepe ailem olduğu için.
Hı hı. Bu süreçte e, Başkan e, Sepil ve yönetim de hep yanına durdu anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Yani profesyonel insanlar.
Hı hı.
Başkanımız Mehmet Sepil zaten duruşu da belli bir adam.
Evet.
Deniz Durmaz olsun, e, olimpik branşlarla ilgilenen.
Hı hı. Biliyorum, evet. O da çok önemli destek verdi.
E, yani bunlar hepsi spor, sporun içinden gelen insanlar olduğu için bir sporcunun mentalitesi, işte performansı ne zaman düşer, nasıl yükselir, bunları anlayabilen insanlar gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Böyle olduğu için beni destekliyor. Ya benim de duruşum, işte insanlara tavrım, şeyim belli.
Hı hı.
Böyle olduğu için beni hep desteklediler. Her türlü, yani Deniz abi olsun, bütün sene biliyor benim orada rahat bir şekilde antrenman yapabilmek için.
Evet.
Herkes elinden ne geliyorsa yaptı. Benim için bu paha biçilemez bir şey.
Kesinlikle. E, Zaten Başkan Serpil'in e, Göztepe'nin olimpik branşlarına verdiği önem ve destek belli.
Evet.
E, yatırım da yapıyor.
Çok takdir edilesi bir şey.
E, çok önemli sporcuları da orada kazandırdı. Başta sen olmak üzere Ferhat Arıcan olsun. Diğer branşlarda da önemli destek ve katkı veriyor. Belki Türkiye'de ilklerden biri oldu aslında olimpik branşlar. Hep Türkiye'de amatör spor diye algılanıyordu. Esasında bir olimpik branş bunların hepsi ve verdikleri destek yatırımı da çok önemli, çok değerli.
Evet.
Umarım da Göztepe Spor Kulübü bu yatırımlarını daha da arttırır diye temenni edelim. E, diyelim.
Umarım benim de yetiştirdiğim bir sporcu ileride Göztepe'miz adına böyle uluslararası madalyalar alır, olimpiyatlara katılır.
Hı hı. Evet. Çok güzel olur gerçekten.
Çok çok isterim.
Yani Ferhat'ın lansmanına gittik. E, Ferhat Arıcan. Onun minik sporcuları gördüğümüzde orada dedik ki evet işte önümüzdeki olimpiyatlarda birçok belki buradan sporcular yetişecek.
Evet, inşallah.
Birçok madalya gelecek.
Çok istiyorum.
Umarım okçulukta da e, senden aynı e, performansı <laughs> görürüz diyelim. Minik sporcuları yetiştirirsin diyelim. E, peki on dört yaşında e, milli takıma davet edildin. on yedi yaşında ise e, on yedi yaşında yirmi iki yaşında olimpiyatlarda ülkemizi temsil ettin.
Evet.
E, bildiğim kadarıyla iki bin altı Rio ve iki bin yirmi Tokyo olimpiyat oyunları.
Rio'da ilk temsil ettim. Evet.
E, olimpiyatlarda dördüncülüğüm var. E, birçok takım halinde Mete Gazoz'la birlikte.
Takım halinde, evet.
E, esasında e, dünyanın en iyi okçusu diye yazdığımızda sen çıkıyorsun literatürde de. Dünya Okçuluk Federasyonu tarafından dünyanın en iyi okçusu olarak seçildin. E, bu tarihi başarılara imza atan biri olarak e, kariyer hedef planları neler var? Şu an Yasemin Ecem Anagöz ne yapıyor? E, neler yapıyor? Çünkü spor severler bunu merak ediyor. Ne dersin?
Ee, antrenmanlarıma yine devam ediyorum.
Hı hı.
Ancak anlarsınız ki eski şiddetinde devam etmiyorum. Çünkü artık hayatımı ikinci bir B planı olmalı ve benim zaten bir D, E, bayağı <laughs> çok fazla şeylerim var.
Her zaman var. Sporcular da bol zaten yani, değil mi? Farklı alternatifleri düşünme, stratejik davranma.
Aslında olmuyor. Asıl bence problemleri bu.
O, hı.
Yani, e, okçuluk olmadı. O, işte bir gün herkesin başına böyle bir şey gelebilir ve sonrasında birçok sporcu hatta çok büyük depresyonlar yaşıyor.
Hı hı.
Bu dünyada çok yaygın bir şey. Yani spordan performans düşüklüğü veya benim yaşadığım durumlar gibi bir şeyden ayrıldıktan sonra yani ben kimim, ben neyim, ben ne yapacağım?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben yedi yaşından, sekiz yaşından beri ok atıyorum yani. Ben böyle biriyim.
Kendinizi buna adadınız aslında baktığınızda hayatınızı tutkuyla, arzuyla buna adadınız tamamen.
Evet, bunu, buna adadım yani. Evet, buna adadım.
Hı hı.
Ee, ancak işte bu pandemi süreci aslında bir yandan kendimi geliştirmeme de yaradı. Hem medya eğitimi aldım orada online kurslardan, hem psikoloji üzerine eğitim aldım.
Hı, harika. Spor psikolojisi değil mi? Hı hı.
Evet, yo hani şey normal psikoloji, spor psikolojisini alıyorum şu anda.
Normal. Hı. Alıyorsunuz, süper.
Daha tamamlamadım onu.
Hı hı.
E, dilimi geliştirdim, işte üçüncü bir dile başladım vesaire.
Hı hı.
Bunların hepsini ben böyle bir kenara attım.
Harika.
Bir gün lazım olur diye.
Hı hı.
Şu anda da zaten lazım oluyor benim için.
Kendinize yatırım yapmışsınız aslında baktığınızda geleceğinize.
Aynen öyle. En iyi yatırım insanın kendine yaptığı yatırımdır.
Hı hı.
Bunu düşünüyorum ben hep.
Hı hı.
E, şimdi de Pozitif Beden adı altında bir sayfa kurdum.
Hı. Biraz bahseder misiniz izleyicilerimiz daha böyle bir, e, tanıtım tarzı?
Tabii. Ee, Instagram hesabım var, pozitif beden nokta com diye.
Hı hı. Hı hı.
Web sitesi de kurdum.
Hı hı.
pozitif beden nokta com şeklinde o da.
E, içeriklerinizi de bir kısaca anlatır mısınız onu?
<clears throat> Buradaki içerikler aslında dünyada çok yaygın olan beden olumlama hareketinin ülkemizde de biraz ses getirmesi adına sosyal sorumluluk projesi adı altında ben bu siteyi kurdum.
Hı hı. Hı hı. Süper.
Şöyle, buradaki aslında asıl amaç sosyal medyanın bize böyle vurguladığı bazı güzellik algıları var.
Hı.
İşte, e, zayıf olmak, ince belli olmak, burnunun böyle şey olması, düz olması.
Evet. Sistemin aslında bir dayattığı algı var değil mi?
Evet.
Yani erkeklerde herkes Brad Pitt olacak sanki.
Aynen.
Kadınlarda da daha farklı bir şey var.
Herkes böyle tek, tek tip insan olmaya başladı.
Sistem dayatıyor onu aslında. Bir görsel, e, altın oran dediğimiz şey var oran. Aslında sistemin dayattığı bir şey var.
Evet.
Hani herkes işte spor salonlarına gitme, zayıflama. Yani, e, olmak zorunda değil herkes Brad Pitt erkekler ya da kadınlarda da bir, e, değil mi model Barbie üzerine bir yazınız vardı hatırladığım kadarıyla, eleştirel bir yazı.
Aynen öyle. Evet, evet.
E, doğru söylüyorsunuz. Yani biraz daha açar mısınız kısaca şeyi? Hı?
Ee, aslında işte şöyle, insanlar hani tabii ki de insan işte burnunu beğenmez, ağzını beğenmez, bunlar olabilir yani herkes kendine aşık olsun, beğensin demiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ancak kendini beğenirken bir anda Instagram'da, sosyal medyanın başka bir yerinde ya hani kızların hepsi de böyle oldu. Şimdi mesela on iki on üç yaşında çocuklar daha yeni ellerine bir telefon alıyorlar.
Hı hı. Evet.
TikTok'a giriyorlar, Instagram'a giriyorlar. Bir bakıyorlar herkes böyle X small beden, işte herkesin be-, yüzü bebek gibi pürüzsüz.
Hı hı.
Ha, hep, hepsi şop veya işte filtre aslında.
Doğru.
Sonra diyor ki çocuk, benim böyle olmam lazım demek ki bu dünyada insanlar tarafından görülmek için.
Hı hı. İdealize edilen bir, e, oran var o zaman, değil mi? Kadın ve erkeklerde yani bu şimdi çocuklarda dijital çağda yetiştiği için ister istemez.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani ben bunun aslında gerçek olmadığını, e, yani o ünlülerin bile bir gün fotoğrafları çıkıyor.
Hı hı.
İşte şopsuz fotoğrafları şeyleri, e, Hollywood ünlülerin.
Evet. Hı hı. İnanamıyoruz hatta o mu diye değil mi? Evet.
Aynen öyle.
Hı hı.
Yani, e, insanın işte kendinden utanmaması. Hani mesela beden ol-, herkes şunu soruyor işte beden olumlama hareketini ben destekliyorum ama estetik de yaptırıyorum. Bunda nasıl bir şey? Aslında estetiğe karşı bir duruş da değil bu. Estetik ameliyat bütçesi olan, imkanı olan herkes bunu yaptırabilir.
Hı hı.
Ancak, e, doktora gidip işte ünlülerden biri Kylie Jenner diyeyim, herkesin bildiği. Aa, ben bu kadına benzemek istiyorum. Yanlış olan bu. Yani kimisi bazı orantısızlıklarından rahatsız olabilir.
Hı hı.
Bu, bu da anormal değil. Yani fazla da şey böyle o hadi biz çok güzeliz falan bundan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Sadece insanların, e, bulunduğu bedende kendini rahat hissetmesi. Çünkü bedenimiz bizim evimiz aslında. Bütün ömrümüz boyunca biz bu ev, bu evdeyiz. Yani bu evi değiştiremezsin.
Hı hı.
Bu evi atamazsın, satamazsın. Barışık olmak gerekiyor. Aslında bunu, e, bir de bir yardım hattı kurdum. Yine ücretsiz bir şekilde. Özellikle ergenlik çağdaki çocukların E, dış dünyadan u-, uğradığı, uğradığı yok kız erkek, yani bunun bir cinsiyeti yok.
Kız çocuklarına mı yoksa yani normal ki? Hı. Yok, evet.
Aslında erkekler daha bile içine atıyor böyle şeyleri çok bahsedilmediği için.
Hı hı. Evet.
E, bu yardım hattına okulda bir şey yaşadı atıyorum. Ya bir psikoloğa gidecek parası yok veya A-, aynen mentörlük ve kendi, e, çalıştığım psikolog hocalarım da artık hani benim, e, bir abilerim gibi oldular.
Hı hı. Mentörlük mü yapıyorsunuz yani? Hı hı. Hı hı. Peki siz hı hı.
Onların da desteğiyle psikolojik bir destek, yani kalıcı bir, e, insanlarda travma, özgüvensizlik bırakmaması adına.
Süper. Hı hı. Önemli bir destek katkı. Çünkü bir olimpiyat sporcusundan, e, bir dünya şampiyonasından önemli bir başarı elde etmiş birinden bu desteği almak. E, çünkü ergenlik çağlarında e, çocuklarda işte özgüven, stres, kaygı, heyecan gibi sorun ve problemler oluyor.
Kesinlikle.
Çok önemli destek ve katkı veriyorsunuz gerçekten. Peki sizin kariyerinizin ilerleyen dönemlerinde böyle e, mentor olma, sporculara yol gösterme, yol haritası belirleme gibi e, düşünceniz var mı?
E, zaten bununla ilgili de şu an, e, mentorluk adı altında Be Archer diye bir web sitesi kurdum.
Hmm, süper.
Worldwide bir şekilde. Orada da okçuluk dersi veriyorum. elli bölümlük bir profesyonel çekimlerle.
Temel eğitim gibi bir şey mi?
Evet, yani okçuluğun A'dan Z'ye, ha tabii ki de profesyonel seviyede bir okçuyu eğitmek değil buradaki amaç.
Yani nasıl atılır, ne olur vesaire. Hı hı. Hı.
Buradaki, e, mesela bizim işte kulübümüzün birkaç sporcusu var.
Hı
Kimisi işte Aydın'dan geliyor, Urla'dan, çok, yani çok uzaklardan gelenler var.
hı. Farklı yerlerden var. Hı hı.
E, aslında Türkiye çapında değil de dünya çapında daha çok ses getirdi. E, şu an Arjantin'den, Kore'den, Amerika'dan, Arabistan'dan, e, daha işte sayamadım birçok ülkeden sporcum var.
Oo, süper, harika gerçekten.
Haftada bir online ders yapıyoruz.
Tebrik ederiz. Hı hı. Hı hı.
Teşekkürler. E, o elli bölümlük şeyde de okçulukta basic bir teknik var.
Hı hı.
Hani ne olması gerekiyor?
Temel teknikleri mi veriyorsunuz?
Temel teknik, aynen.
Yani fundamental temel teknik.
E, psikolojik olarak mental, işte nasıl nefes antrenmanları yapmamız gerekir?
Hı hı.
Fitness antrenmanlarımız.
Peki bunu sizden başka yapan var mı?
Dünyada yok. Şu an evet, dünyada ilk, e, Alman üze-, Almanya üzerinden bir şirket kurduk.
Yok, ilk oldunuz yani. Gerçekten yani harika. Hı hı.
Alman bir ortağım var şu an.
Yani dünyanın en iyi okçusundan e, dünyanın en iyi davranışı beklenirdi, sergilenirdi.
Evet, okçuluk.
Siz de onu gerçekleştirdiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hatta öğrencilerimden bir tanesi kendi rekorunu kırdı.
Harika işler. Hı hı.
Ee, bir tanesi de, e, Arjantin'e, kendi ülkesinde şampiyon oldu.
Aslında burada uluslararası bir ağ da kuruyorsunuz. Farklı kıtalardan, farklı ülkelerden sporcularla iletişim içerisinde olup orada bir platform oluşturmuşsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Yani e, federasyon, o Dünya Federasyonu acaba okçuluk bilmiyorum ama e, var mı bir şey? Ha, onlar evet.
World Archery diye geçiyor. Dünya Okçuluk Federasyonu.
Yani sizin kendi ağınızı oluşturmanız, o iletişimi kurmanız, onlara bir yol göstermeniz e, harika işler gerçekten. Umarım daha da iyi işlere imza atarsınız diyelim.
Umarım. Yani bir takım olduk onlarla da aslında.
Hı hı.
Umarım böyle daha ileride, e, Hepimizin böyle toplanacağı, her ülkeden o kendi sporcularına toplanıp kamp yapacağımız böyle ortamların kurulması vesaire çok güzel olur.
Hı hı. Neden olmasın? <laughs> Evet. Yani o uluslararası bir takım veya başka bir proje çalışma bile olabilir belki. Tabii bu çok.
Evet, çok heyecanlıyım. Yani hayatım çok güzel bir şekilde yine devam ediyor.
Hı hı. Evet, esasında e, bu süreç sizi bence olumsuz etkilemedi, daha da olumlu etkiledi belki.
Kendimi geliştirmeye, bir şeyler katmaya devam ediyorum.
Yani tabii olumsuz yanları da var ama e, şöyle kendi kişisel gelişiminiz, kendinize yaptığınız yatırımlar, kendinizi farklı alanlarda keşfedip o alana yönelmeniz ve değerli çalışmalar yapmanız da çok önemli gerçekten.
Kesin, kesinlikle. Evet. Kesinlikle. Yani hem bazı gerçekleri görmek de hoşuma gitti açıkçası.
Hı hı.
Demek ki bana bakış açısı hep böyleymiş, hep ötekileştiren kişiymişim, ben bunun farkına varmamışım.
Hı hı. Hı hı.
E dedim ki yani bu şekilde ben, bana böyle bakan kişilerle aynı yolda yürürsem, yürümeye devam etseydim eğer, demek ki daha da kötüye gidecekmiş her şey. Şu an ondan hani kendimi sıyırıp kendi hayatıma, işte kendi enerjimi buldum.
Hı hı.
Gerçekten ben hep çok mutlu, neşeli ve enerjik bir insandım ama orada görseniz beni siz tanımazdınız muhtemelen, siz bile yani.
Evet. Yani yoğun antrenman temposunda çalışıyorsunuz. Tabii birçok e, fedakarlık yapıyorsunuz. E, hı hı.
O çok yormuyor. İnsanlar daha çok yoruyor, inanın.
Daha çok yoruluyorsunuz.
<laughs> Evet.
Evet. E, peki e, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. E, fakat e, son olarak e, Yasemin Ecem Anagöz buradan izleyicilere e, bir mesaj vermek ister mi?
Tabii e, şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Uğrunda bir başarı elde etmek istediğiniz şeyler için bütün fedakarlıkları yapın. Geriye dönüp baktığınızda hani şunu da yapsaydım aklınızda kalmasın. O gerçekten insanın içine çok güzel bir ferahlık sağlıyor. Ve şu da çok önemli. Her zaman doğrunun yanında olun. Her zaman kendinize yapılmayan bir şeyin size bir gün yapılmayacağını düşünmeyin. O yüzden siz doğru olursanız, etrafınızda da doğruluğu yayarsanız benim yaşadığım gibi şeyler yaşamazsınız diye umuyorum. Yani bu böyle bir sistemin artık değiştirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu düzenin, bu haksızlıkların. Benim gibi ses çıkarıp, benim gibi böyle on on beş tane daha sporcu olsak aslında bunlar çok kolay değiştirilebilecek şeyler. Hakkınız olan şey için sonuna kadar gidin ve e, kimseden de korkmayın böyle bir yolda. Hak var, adalet var, hukuk var.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz.
Cesur olmak lazım. Hı hı.
Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür, insanlar ins- olun.
Vicdan hür. Evet.
Bunu söylüyorum.
Çok güzel özetlediniz Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle de gerçekten. Ee, böyle sporcuların yetişmesini de biz diliyoruz bu topraklarda, bu coğrafyada. Çünkü düşünen, araştıran, sorgulayan sadece spor, e, antrenman yapmaktan, maçlara çıkmaktan ibaret değil. Siz sporun farklı disiplinlerinden, farklı alanlarından besliyorsunuz. E, çalışmalarınız değerli, mesajlarınız çok önemli. E, sosyal hassasiyetiniz çok güçlü e, gerçekten. Yaptığınız dijital alanda da içerikler de çok değerli. E, daha da iyi çalışmalara imza atarsınız diye temenni ederim. Ve son olarak da e, iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'nda umarım yarım kalan hikayenizi tamamlamanızı isteriz diyelim.
İnşallah. Hakkımda hangisi daha iyi olacaksa o, hayırlısı olsun.
Hı hı.
Gider orada yaşatabilirim, televizyonda da izleyebilirim.
Hı hı.
İkisi, iki türlü de ben mutlu olurum yani.
Paris <laughs> Paris olmazsa belki Los Angeles olur iki bin yirmi sekiz.
Tabii canım yani
Çünkü önünüzde birçok şey var, olimpiyatlar var, değil mi?
Yasemin Anagöz her an <laughs> sürprizler yaratabilir.
<laughs> Her yerde diyorsunuz.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz programımıza katıldınız.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, başarılar dileriz size. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Fair Play programının sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sporla kalın.